Selam Beysi Çay. <laughs> Çocuk odasına giriyoruz. Bugün evimi göstereceğim. Daha dağınık. Gündüz yaptığım resim. İskepe yerine kalemler. Ya. Bir sus be. Şöyle. Şöyle pembe var bak. Görüyor musunuz? Turuncu, sarı da var. Çünkü böyle geçir. Ve ne tacım hayırlı. Heh. Şimdi mor kalemi göstereceğim. Yani buradaymış. Çiziyor, gösteriyorum. Keçeli kalem aslında. Boyuyor. Bak göreceksiniz. Ne olmuş bu mor kalem açık mı? <gasps> Lanet olsun. Hava almış. Bak görüyorsunuz yıldız çizim bak. Mor. Şimdi sarı kalemim. Sarı kalemim biraz göstermez. Ay düştü. Göstermiyor çünkü bu bir çok acı bir kalem. Elinize sürmeyin. İğne gibi olabilir. Evet. Gerçekten iğne gibi olabilir. Bu kalem iğne gibi olabilir. Markasını söyleyemem çünkü Haber Kastel değil. Biliyorsunuz. Çünkü ben Miau. Kedi. Kedi. Kedi kalem kutusu yani. Bak. Kedi kalem kutu. Eline alırsın. Okula da gidersin. İstediğin zaman da çantanı koyabilirsin. Ah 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 ah. Bu ne? Olmuş zaten.
Durun arkadaşlar. Anne. Bir daha aldım. Öyle bir şey yok. Ya çantayı kontrol ettim. Çarpı aşkım. Ya o ya bana mı almamışlar? Gerizekalım. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Bana neden almıyorsunuz ya? Çok mutsuz oldum. Benim de zaten fosfor kalemleri var. Bu keçeli kalem değil.
Anne zaten gece ben bir mesaja bakıp çıkacaktım. Neden 4,5 saat ekleniyor? Yarın yine aynısını yapacak rapor gibi.
Ya. Ne oldu?
Sana da 4,5
Ablam diyor. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Az önce durdurdum. Doğru diyorsun. Çünkü bana bundan almamışlar. Gerizekalılar. Tövbe estağfurullah. Gerçekten çok üzgünüm. Bana alsaydılar be. Nereden buldum ben aslında? Gerçekten bunları nereden buldum ben? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14'lü. Kıskandım ve çatladım. Gözlüklü bacım. <laughs> Ördek kapı. Ördek kapı. Ördek. Kalem kutu biriktiriyor artık. İki kalem kutu. Bu yok. Artık şeyli de yok. Bu var. Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Çünkü esçape anlamından. Esçape. Esçape diyorum be. Esçape ne demek? Ay şey anlamında. Böyle bir değişik anlam. Abiminkini çaldım bir de. Ve göreceksiniz. Pazartesi kanalıma Elif Su'yu çağıracağım. Yani kanalımı izleyeceksin Elif Su. Zorundasın. Kanalımı izleyeceksin. İzlemezsen senin... <laughs> Aa, bye bye.